Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. 20 Ağustos, 2024. Başlık: LİNÇ KÜLTÜRÜ/SUÇU ÖRTMEK. Linç kültürü, en kısa tanımlanmasıyla medeniyetten uzaklaşmak demektir. Ya da henüz medeni olamamış, medeniyeti hazmetmemiş, medeniyetle uzaktan yakından ilgisi olmayan toplumlarda linç kültürü etkindir, denebilir. Büyük Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş medeniyetler seviyesini bir türlü yakalayamamış Türk milleti, 2002 AKP iktidarından bu yana sürekli olarak, medeni toplum olmaktan uzaklaştırılıp, cahillik ve ilkellik batağına doğru sürükleniyor. İşin acı tarafı bu politika bilerek ve planlanarak uygulanıyor ve AKP tarafından destekleniyor. Çünkü insanlar ne kadar cahil bırakılırlarsa, ne kadar fakirleştirilirlerse, ne kadar sadakaya muhtaç hale getirilirse onların oylarını toplamak, onları sokağa döküp insanların üzerine yürütüp linç ettirmek ve hırsızlıklarını saklamak AKP için o kadar kolaydır. MHP'de gidişi destekliyor. TBMM'deki kan akan saldırıya bu gözle bakarsak, doğruyu görürüz. Ya, suçu örtmek nedir? Bahçeli'nin yaptığı tam da budur. Bahçeli, Cumhur İttifakı'na alınmadan önce 17/25 Aralık 2013 için, yüzyılın skandalı hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olayı, dedi. Bahçeli, Cumhur İttifakı'na alınınca, 17/25 olayı, AKP'ye karşı yapılmış bir darbe girişimi oluverdi. MHP Genel Başkanı Sayın Bahçeli, bunamadınız değil mi? Türkiye'yi AKP ile ne hale getirdiğinizi görmüyor musunuz? Sizin, mertçe konuşup, meramınızı anlatmak yerine, bir gün Ferdi Tayfur, bir gün yüzük, bir gün saat ile Türk milletinin aklı ile alay ederek. Çok mu eğleniyorsunuz? Türkiye, Türksüzleştiriyor. Bunu görmüyor musunuz? 17 milyon Suriyeli, Afrikalı, Afganlıyı ülkemize sokup Türklüğe ihanet ettiniz. Şimdi, Irak'ta konuşlandırdığınız, IŞİD terör örgütünün 15 yaşından küçük çocuklarını ve 50 yaş üstündeki hocalarını Türkiye'ye alacaksınız. Sayın Bahçeli, size sadece bir sorum olacak. Sizin kökünüz nedir? Bilirsiniz, her etnik köken saygındır ve onu taşıyanın onurudur. Fakat, kökeni Türk olan, Türklüğü gönlünde yaşatan birinin vatanından Türklerin atılıp, Araplarla doldurulmasına izin vermesi mümkün olamaz değil mi? Lütfen kökeninizi ve gerçek niyetinizi Türk milletine anlatır mısınız? Sayın Bahçeli, sizin gerçek niyetiniz nedir? Yıllardır sizi besleyen Türk milliyetçiliğini yok etmek midir? Not, sizlere, Doğru Parti Başkanlık Divanı üyesi arkadaşlarımı, fırsat ve yer buldukça tanıtacağımı söylemiştim.
İki yöneticiyi takdim ediyorum. Doktor Arda Ateş, eş genel başkan, Arda Pera Beşiktaş. Mercedes-Benz AG, MTU Motoren und Turbinen Union Friedrichshafen GmbH, de 25 yıl üst düzey yönetici olarak çalıştı. Ağır sanayi ve akademik geçmişi vardır. Ana dili gibi Almanca ve İngilizce, profesyonel olarak İtalyanca bilmektedir. Profesör Doktor Haydar Çakmak Genel Başkan Vekili. H.Y. Çakmak. Lisans eğitimi yüksek lisans doktora Paris Nanterre Üniversitesi. Science Politik, Très Honorable, 1994 ila 2000 KTÜ Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanlığı. Genelkurmay Başkanlığı Savunma Birimleri Üniversitesi'nde ders verdi. Uluslararası İlişkiler alanında 20 kitap, 100'den fazla bilimsel makale. Sağlık ve başarı dileklerimle 21 Ağustos 2024. Rıfat Serdaroğlu. Rıfat Serdaroğlu'nun ikinci yazısı. 19 Ağustos 2024 16:22. Başlık, kafalarını kopartacağız. Türk milleti, Erdoğan'ın gerçek yüzünü bir türlü göremedi. Erdoğan, insanlara nasıl tanıtıldıysa, haram paralar ile satın alınan medya grupları, onu nasıl gösterdilerse, öyle tanımayı tercih etti. Biz yıllardır yazıyor, söylüyoruz. Erdoğan, demokrat değildir. Erdoğan, dikta heveslisi siyasal İslamcıdır, ihvancıdır. Yalan söyler. Söylediği yalanları alt alta yazın, 12 ciltlik yalan külliyesi ansiklopedisi olur. Bir örnek verelim. 16 Temmuz 2017'de CB Erdoğan, 15 Temmuz'un yıldönümünde canlı yayında konuşuyor, FETÖ ile bağlantısı tespit edilenler mahkemeye Guantanamo'da olduğu gibi tek tip elbiseyle çıkarılacaktır. Önce bu hainlerin kafalarını kopartacağız. İşte, Erdoğan budur. Bir cumhurbaşkanı düşünün ki, tüm dünyanın işkence merkezi insanlık ayıbı kabul ettiği bir yere örnek gösterebiliyor, henüz yargılanmamış insanların kafalarını kopartmaktan bahsedebiliyor. Sanmayın ki Erdoğan sonradan böyle oldu, güç zehirlenmesine tutuldu. Bir yüzüklük servetinden belediye başkanlığı ile 1 milyar dolar servete ulaşan Erdoğan o gün ne ise, bugün de aynı Erdoğan'dır. Avrupa basınına göre dünyanın en zengin 8 siyasetçisinden biri olan Erdoğan ne ise, 12 sene CIA uşağı FETÖ silahlı terör örgütünü Türk devletinin, haremi ismeti, sayılan kozmik odaya, FETÖ elemanlarının girmesine izin veren de aynı Erdoğan'dır. Hiçbir güvenlik hijyen kimlik kontrolü yapmadan 17 milyon iti uğursuzu Türk düşmanını vatana sokup, demografik bombayı içimize yerleştiren Erdoğan ne ise, Suriye'de Fırat'ın doğusunda YPG, PKK'ya Kürt devletinin ikinci parçasının ABD tarafından kurulmasına engel olmayan aynı Erdoğan'dır.
Ve şimdi Türk milletinin büyük çoğunluğu olan sizler, üyelerini kendisinin seçtiği Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayan Erdoğan'ı, anayasa ihlal suçu işleyen YSK'yı emir eri gibi kullanan Erdoğan'ı, yüksek yargıyı Sadullah Ergin kanalıyla FETÖ'ye teslim eden Erdoğan'ı, CHP'nin bugünkü yönetimiyle yenebileceğinizi mi umuyorsunuz? Emperyalist devletlerin Özel'e uzattıkları, parlamenter sistem ve başbakanlık havucunu, yumuşama sosuyla yutan Özgür Özel mi, Erdoğan'a karşı çıkacak? Erdoğan'ın 3 NCÜ kez kazanması için, Sinan Oğan'ı, koşu tavşanı olarak çıkarıp, Türk milliyetçilerinin oylarını çıkar karşılığı, Erdoğan'ın hanesine yazdıran çakma istihbaratçılarla mı Erdoğan'ı indireceksiniz? Eğer bu kanıda iseniz, hiç kendinizi de bizleri de yormayın. Nasılsa PKK ve sığınmacı piçleri ormanlarımızı yakıyorlar, şimdi 15 ila 50 yaş arası Iraklılar da gelecek, siz de alın elinize benzin bidonlarınızı, yakın. Atatürk'ün emanetini. Aziz Türk milleti, parti, din değildir. Parti kötü amaçlı kişilerin eline geçtiyse, onu terk edeceksiniz. Beğendiğiniz parti mi yok? O zaman, ya yenisini kuracaksınız, ya da Kuvayi Milliye hareketini başlatacaksınız. Yani bizim gibi yapacaksınız. Bizler, bugünlerin geleceğini sizlere 2007 yılından beri söylüyoruz. Her dediğimiz doğru çıkmadı mı? Önümüzde, toparlanıp başımızdaki düşman eş başkanlarını defetmek için yaklaşık bir yıllık zaman kaldı. Ya bir araya gelir, öz evlatlarınıza görev verir ve yanlarında kaya gibi durursunuz, ya da kaderinize razı olursunuz. Sağlık ve başarı dileklerimle 20 Ağustos 2024. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.